Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler nasıl gidiyor bakalım. Nedir totem? Yeni denk gelen arkadaşlarım için söyleyeyim. Abonelerim zaten biliyorlar. Aklınızdaki kişinin baş harfi ya da videoya denk geldiğiniz saatler sizin niyetleriniz arkadaşlar. Mutlaka onları yazıyorsunuz. Bunlar önemli. Totem adı altında geçiyor. Aslında niyetler arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Şimdi e, beğenmeler önemli. Yeni denk gelen arkadaşlarım abone oluyorlar. Hepimiz şifalanalım, olur mu? Bunu bir hatırlatmak istedim. Yorumları unutmuyoruz. Beğeniler unutulmuyor, değil mi? Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce hayatında ne oluyor diye bir okuyalım. Daha sonra da gündemini okumuş olalım. Sonra da seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Tam bugün, tam bu saatte. Çok önemli arkadaşlar. Kolektif bir okuma yapacağız. Ee, bireysel bir okuma değildir. Bireysel okumalarda net olarak aklınızdaki kişinin sizle ilgili durumlarını anlarsınız. Ona göre yolunuzu ve yönünüzü belirlersiniz arkadaşlarım. Ama kolektifin içerisinde misiniz, var mısınız, yok musunuz bunu bilemiyoruz. Her zaman söylerim. Kolektif çoğunluğun enerjisini alacak şu an kartlar bize. İlişkinizle alakalı danışmanlık söylediğim gibi yolunuzu ve yönünüzü belirlemeniz için önemlidir. Örneğin danışmanlıklarda e, gerçekten aslında ilişki bitti mi? Bakın bunlar çıkar. Olasılıklar olur mu, olmaz mı, bitti mi, kişi yoluna mı bakıyor? Bunları öğrenirsiniz. Diğer durumda da zaten eğer bitmediyse kolektifin içerisine de dahil olursunuz aslında çoğunlukla. An itibariyle aklımızdaki kişinin bakalım önce hayatında ne oluyor tam bugün bu saatte diye bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım bir odaklanabilir miyiz benim kolektifim? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin çocukluk dönemlerine ait bazı e, böyle duygusal e, durumları şu an aklında. Sanki orada bir sıkıntı yaşamış da e, şu an bir ihtiyaç hissediyor yine sevilme arzusu içerisinde. Ve burada e, bir şeylerin hayatına dair konuların çözümlenmesi için önce bu çocukluktan gelen eksiklik, eksiklik ve yoksunluk enerjisini anne baba sevgisi olarak alabiliriz arkadaşlar. Bilinçte bazı şeyler böyle bir eksik kalmış.
Onun aslında e, düzelmesine uğraşıyor diyebiliriz. Bakın bir destek alıyor olabilir aklınızdaki kişi, e, onu söyleyelim, bir e, danışmanlık alıyor olabilir, bir rehberlik psikolojik açısından e, ya da e, insanlarla iletişimde bunları çok paylaşıyor olabilir. Ama geçmişteki bu dönem onun hayatının her döngüsünü etkiliyor diyebiliriz. Şu an duygusal bakın yengeç dedi. Tabii su grupları olarak özellikle almayın ama e, duygusallık olarak alacaksınız. Aklınızdaki kişinin şu an e, duygusal e, durumu çok yüksek. Bu nedenle hassas e, bir dönemden geçiyor kişi. Gerçekten böyle bir hassasiyet hissediyor. Hatta şu an bir durmuş, geride çeki, geriye çekilmiş, sorgulayan, neden böyleyim ya da bu duygu durumum nasıl e, bu hale geldi diyen birini okuyoruz şu an arkadaşlar. Şu an için içe dönmüş ve bazı şeyleri sindirmeye çalışıyor gündem enerjisinde e, ve e, burada bir sıkıntı içerisinde e, diyor ki bazı insanlar var hayatımda şu an benim bu durumumu e, aslında e, bu durumumla besleniyor. E, böyle bu sıkıntı içerisinde olduğumda aslında insanların bilmesini de çok istemiyorum dedi. E, bunu kullanan, bu anlamda duygusal durumunu kullanan insanlar olduğundan bahsediyor. E, aklınızdaki kişi arkadaşlar. Belki de bu nedenledir ki çok duygusal olarak görünmek istemeyip de e, geride duruyor olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim. Şimdi aklınızdaki kişinin gündemine. Evet, gündemde neler vardı? Alma verme dengesini sağlayamadım. Hayatımda diyor. Evet, alamadım. Ebeveynlerden alamadım ya da aileden gibi gibi. Her şeyle alakalı duygusal durumdan bahsediyor. Çünkü böyle bir e, alamadım diyor, beslenemedim bundan. Bundan dolayı konular duygusallık olduğu zaman ben arkamı dönüp gitmek zorunda kalıyorum. Çünkü kendim orada zaten kendime yeterli değilim dedi. Hayatında üçüncü durumlardan bahsediyor. İşle güçle alakalı konular e, şu an onu biraz duygusallaştırmış. Sürekli bir kendimi ispat çabası içerisindeyim. Üç, özellikle işle güçle alakalı konularda burada bir sıkıntı yaşadığından bahsediyor. Ama duygusal olarak bir yükselişte belki geride duruyor. Fakat burada bir önce, önce kendisini sorgulayan bir enerjiden bahsediyoruz. Bir hareket eylemi yok, sadece duyguları şu an çok yükselmiş aklınızdaki kişinin. Şimdi ufak ufak böyle bir sanki haberleşmeye geçmek istiyor ama bir şeyler anlatmak, ifade etmek ama şu anda çok olgunlaşmış bir enerji değil arkadaşlar aklınızdaki kişi diyebiliriz bu anlamda. Peki.
Aklımızdaki kişinin arkadaşlar gündemini okuduk. Sıkıntılı e, bir gündemden bahsediyor. Sosyal medyada görüyorsunuzdur ya da duyuyorsunuzdur. Tabii kolektif için açıyoruz. E, arkadaşlar aklınızdaki kişinin çok fazla şu anda duygusal açlığı, yoksunluğu ve kendini iyi hissetmediği durumlar var. Onu söylemiş olalım. Peki herkes bir odaklanabilir mi? Aklımızdaki kişinin tam şu an sizinle ilgili düşüncelerini bir okuyalım. Daha sonra da hislerini okuyacağız arkadaşlar. Evet. Yaptık mı totemleri? Totemleri yaptık mı arkadaşlar? Bakın düşüncelerinde ne düşünüyor dedik. Ben biz olmayı seçiyorum aslında, sana aşığım ama öyle şeyler oluyor ki duygusal olarak ben e, sana karşı yeterli gelemiyorum. Bundan dolayı da e, dönüp gitmek zorunda kalıyorum dediği durumlar var. E, şu an kendimi yoksun hissediyorum. Melankolik enerji içerisindeyim. Ama e, değiştirmek de istiyorum. Aramızda üçüncü kişi, özellikle üçüncü kişi, üçüncü durumlar olabilir. E, bunları değiştirip dönüştürmek istiyorum. İşi, gücü, ailesi, kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir. Ya da üçüncü durumlar arkadaşlar, kişi ilişkide biz diyemiyor olabilir. Yani e, biz kavramı, sen ben ilişki bir yere doğru çıkamıyor olabilir. Bu bile kişinin kendi kendine engeldir. Burada bunları değiştirmek istediğinden bahsediyor düşüncelerinde. Gelenekçi bir yapısı var, onu söyleyeyim. Ee, böyle bir alıştığı bir düzen var aslında aklınızdaki kişinin, oradan çıkmaktan e, korkan bir enerji. Evet, aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir arkadaşlar ya da sizinki farklıdır. Diyor ki benim evet aile mevzularım var, derin. Zaten yeteri kadar psikolojik sorun yaşıyorum. Eğer medeni durumu farklı değilse arkadaşlar, kendi aile, anne, baba, kardeş gibi gibi durumlarla alakalı şu anda e, sıkıntılı bir süreçten geçtiğinden bahsediyor bize. Bundan kaynaklı aslında biraz geride çekilmişti dikkat ederseniz gündem enerjisinde. E, ama ben biz olmayı seçiyorum aslında diyor düşüncelerinde, güzeldi. Şu an siz olmadan ya da küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz arkadaşlar. E, ama sıkıntılar var. Kendinde iyi hissetmiyor bu enerji. Çünkü sevilmeye aç birinden bahsediyoruz. Belki o size bir şeyler sunamıyor. Her ne kadar bu durumdaysa da sevilmeyi seven birinden e, birini anlatıyoruz şu an diyebiliriz. Şu an için arkadaşlar böyle bazı şeyler belki belirsiz. Biz olmak, aşık olmak, birlikte olmak belki belirsiz ama e, korkularım var. Tekrar bunu yapabilir miyim ya da biz bunu devam ettirebilir miyiz? E, çünkü bu kişi şu an değer görmediğini söylüyor ilişkide.
Ve diyor ki sen de böyle hissettin ama benim genelde hayatımın içerisinde zaten değer görmedim. Dolayısıyla bunu da sana yansıttım diyor arkadaşlar. Hayal, seninle ilgili konularda hayal gücünü kullanıp her şeyi değiştirmek istiyor. Bakın vizyon arayışı içerisinde düşüncelerinde e, böyle bir sorumluluğumu almak istiyorum aslında. E, ama e, şu an depresyondayım. Arkadaşlar aile mevzuları demiştik. Gelenekçi bir yapıya bürünen e, birinden bahsediyoruz. Belli kuralları olan, onun dışına çıkmayan bir enerji de olabilir. Bakın şu an bir depresyonda. Okuduk değil mi kartı arkadaşlar? Evet ve kendini boşlukta hissettiğini söyledi. Ee, burada e, hareketi e, aslında edemediğini, aile mevzularının e, yüksek olduğunu söylüyor. Yani oradaki sıkıntı fazla. Fakat arkadaşlar bir kısma göre de şöyle alabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin size vaat ettiği ciddi bir ilişki ise, ciddiyetse, aile, yuva, hatta biz birbirimize çok uygunuz, bu bu şekilde çok iyi gider gibi durumlar e, varsa o konuda enerjileri düşük, henüz çok oluşturamadı, vaatlerini tutamayabilir diyor kartlar bize. Ama daha çok aile meseleleri arkadaşlar aklınızdaki kişinin e, sıkıntı yaratıyor diyebiliriz aslında. Evet, peki aklımızdaki kişinin düşünceleri bunlardı. Şöyle bir düşüncelerine şöyle bir kart çekmek istedim. Bakalım bir tek kart sizinle ilgili. Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geleceksin. Bakın arkadaşlar şu an her ne yaşıyorsanız ayrı olabilirsiniz, birlikte olabilirsiniz, sıkıntılı olabilir. Şu kartı okuyabiliyoruz değil mi? Müthiş, yapın totemleri. Yazın bakalım saatleri. Evet, ne dedi? Ama ne zaman bir yerde aşk dense aklıma ilk sen geleceksin. Bakın düşüncelerinde bunu verdi. Peki bunu nereye koyalım? Aşıklar kartının üzerine koyalım mı arkadaşlar? Evet. Bakalım düşünceleri böyleydi. E, hislerini okuyalım aklınızdaki kişinin. Bir de oradan bir tüyo alalım bakalım. E, hisleri neymiş, kalbindeki e, siz neymişsiniz diye bir okuyalım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım aklımızdaki kişinin hisleri. Kendimle bile fikir çatışması yaşıyorum. Kendimle kavga ediyorum dedi. Ve kendimle kavga et, ettikten sonra da seninle bir kavgaya tutuşuyorum aslında diyor kişi arkadaşlar. Ufak ufak bunları sana anlatmak istiyorum. Sorunum bende, benimle ilgili durumlar, kendi kafamdaki çatışmalar dolayısıyla ilişkiye e, yansımasını farkındayım dedi. Ama ufak ufak, çok ufak arkadaşlar bir merhaba gibi alın lütfen ya da E, aniden açılan bir sosyal medya engeli e, görebilirsiniz. E, telefon engeli görebilirsiniz aniden açılan ama çok küçük, şöyle çok küçük yazma, iletişime geçme konusu küçük ama aniden bir değişiklik olacak aslında. Orada bir tilkilik planı var. Ama diyor ki kartlar ufak ufak gelecek ama daha sonrasında e, öyle bir harekete geçecek ki, öyle bir eyleme geçecek ki arkadaşlar, fırsat yaratacak ki siz bile şaşıracaksınız. Size karşı olan tensel arzularını da anlatıyor arkadaşlarım. Çok fazla ufak da olsa e, başladığı bu durumu daha sonra yüksek arzularla değiştirecek dedi. Kalbinden geçenlerde değil mi? Hislerin de arkadaşlar mutlaka onun hayatında olmalısınız. Çok arzu ediyor size. Özellikle tensel evet ama hayata dair birlikteliklerde de e, güzel zamanlar geçirmekte de bakın her an bir eyleme e, geçmek istiyor. Çünkü mutlaka siz olmalısınız diye düşünüyor. Fakat bazı şeylerin değişmesi lazım diyor arkadaşlar. Evet, bazı şeylerin değişmesi lazım. Burada e, arkadaşlar çok burç söylemem ama Boğa burcu e, sanki böyle çok öncelikleri kartlar bize su gruplarını e, öncelikledi. E, tabii ateş elementini de öncelikledi. Dördü de var diyeyim ben size. Herkes durumuna göre alsın. E, ama şunu anlayabiliriz arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin aile mevzularındaki sıkıntı çok fazla. Bundan kaynaklı olarak iletişime geçeceğim. Evet, çok hissediyorum, çok istiyorum, seni çok arzuluyorum ama bir şeylerin dönüşmesi lazım. Önce sıkıntıların bitmesi lazım. Dikkat ederseniz e, kolektifim, e, şurada bakın gündemindeki durumda demiştik ki kötü e, olmamı isteyen insanlar var. E, bundan dolayı da hayatım çok iyi değil. Burada belki biraz aileye atıf olabilir, belki arkadaşlarına atıf olabilir. E, o nedenle de e, bir şeyler değişmesi lazım diyor aslında. Ölüm kartı bize her zaman biliyorsunuz normal gerçek bölümü, ölümü anlatmaz ama e, mevcut durumun değişkenliğini anlatır arkadaşlarım. Devam edeceğiz. Evet, kalbinden geçenlerde hislerini okuyoruz. Aklınızdaki kişinin evet bir iletişim var ama e, arkadaşlar kendiyle tartışıyor bu şu an. Gerçekten kendiyle kavga eden birini anlatıyoruz. E, kendini iyi hissetmiyor. E, ondan dolayı da biraz geride. Fakat e, böyle merkezinde sizsiniz, onu söyleyeyim size, merkezde var. Ufak ufak dediğimiz gibi açılan ani sosyal medya engelleri, telefon engelleri olabilir. Ama daha sonra arkadaşlar o kadar çok yalnız kalmış olacak ki e, diyor ki e, ve e, derin iletişimi çözümlemeye çalışacak, aranızdaki iletişim sorununu çözecek diyor. Kalbinden geçenlerde çok arzuluyor size. Özellikle tensel e, daha ağırlıklı ama arkadaşlar hayata dair demiştik değil mi? Her anlamdayı da alabiliriz. Burada şu an için E, size karşı arzulu olduğunu söyledi. Bakın pembe dedi, sevginin rengi, bir hareket eylemi aslında olacak ama e, şu an bazı güncel durumları takip ediyor. Neler yapabilirim bu konuyla alakalı diye, o nedenle biraz geride. Fakat ilerleyecek bu ilişki, bu ilişki ilerleyecek, düzelecek. Onun anlatımı biraz serbest bırakmak gerekiyor dedi. Ee, çocuklarla ilgili bazı mevzular olabilir ya da sevgiyi kabul etmeyi sembolize eder diyor. Bir şeyler değişmesi lazım, işte sıkıntılarımın bitmesi lazım diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin her biriniz aslında neden bugün bu durumdasınız değil mi? Bir şekilde üçüncü durumları ya da ilişkiyi buraya getiren e, durumları biliyorsunuz arkadaşlar. Her birinizin farklı. Bakalım şu hislerine de bir kart seçelim. Her şey geçiyor, senin yerin ben de hep aynı. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Evet bakalım. Kalbinde de güzel şeyler çıktı sizlerle alakalı. E, düşünceleri de güzel arkadaşlar. Her şey geçiyor, senin yerin ben de hep aynı dedi bize arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz. Aklımızdaki kişinin şu aşk kartını şöyle kırmızılarla bir çekelim olur mu? Hislerine bir devam edeceğim seninle ilgili. Evet, aramızda soğukluk var çünkü kendi kendime de soğuğum zaten. Çatışma halindeyim. Bakın bu kişi kendiyle e, tartışan bir enerji demiştik. O nedenle de aslında şu an senle değil de kendimle kavga etmem sana da yansımaz, böyle çok daha iyi diyor aslında. Ve ben sonbaharı yaşıyorum. Evet, sensiz veya seninle yaşadığım sıkıntılardan dolayı sonbaharı yaşıyorum ve bir şeylerin düzelmesi gerekliliğine inanıyorum. Zorla değil ya da yavaş yavaş değil, aynı döngüde olmak istemiyorum. Ee, bir şeyleri değiştirmek istiyorum. Ve anahtar, evet çözüm anahtarı aslında bende. Peki nerede? Çözüm anahtarı iletişimde diyor arkadaşlar. Bakın kalbinden geçenlerde, hislerinde çözüm anahtarının kendinde olduğunu zaten kişi biliyor ve söylüyor. Çözeceğim dedi. Bakın iletişime geçecek, bazı şeyler değişecek. E, ve e, böyle e, pembe aşk rengi olarak vermişti dikkat ederseniz. Daha doğrusu sevgi vermişti. Sevgidir. Aşk rengi kırmızıdır ama ben aşkla sevgiyi biraz birbirine yakın tutarım. Arkadaşlar bakın diyor ki e, iyi yönde ilerleme olacak ve bu bir iletişimle sonuçlanacak aslında diyor kartlar bize. Çözümün kendi önünde olduğunu bilen birinden bahsediyoruz. Ama arkadaşlar şunu özellikle söyleyeyim. Kolektif bir okuma, kartlar olumlu açıyor. Evet, çoğunuz da böyle fakat her biriniz böyle değil. Bunu söyleyeyim size. Şu an video denk gelen arkadaşlarım, ilişkilerinde aklınızdaki kişiler gerçekten çoğunun içerisindeyseniz kolektifte zaten sizinle ilgili konularda bunları düşünüyor ve hissediyor.
Ama onun içerisinde misiniz arkadaşlar? Bunu bilmiyoruz, biliyorsunuz. Her seferinde söylüyorum. Aklınızda kalsın arkadaşlarım. Hadi bakalım şöyle Rumi'den çekeceğim. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili şu an için durumlarına ne diyor Rumi? Bir destek isteyelim mi Rumi'den? Bakalım ne diyor aklınızdaki kişi? Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Evet, aklınızdaki kişi aslında sizi çok materyalist bulduğunu, beğendiğini söylüyor arkadaşlar. Bu kart bize ayakta duran, hayatta kalan, kimseye de ihtiyacı olmayan başarılı bir enerjiyi anlatır. Kişinin sizi gördüğü yerde burası. Yani ne diyorum ben bu karta? Takdire şayan bir enerjisiniz. Evet, sizi gerçekten istiyor aslında hayatında. Çünkü ona kattıklarınız var dedi. Bakın ona kattığınız şeyler var bu ilişkide diyor arkadaşlar. Peki sizin için Rumi ne söylüyor? İlahi adalet, müthişsiniz, müthiş, müthiş, müthiş. Arkadaşlar bakın bugün ne kadar çok totem yapacak kart var değil mi? Bakın ilahi adalet dedi ki Rumi, Allah bu kefeli denge, kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Adil olan her neyse hayatınızın her döneminde bunu yaşayacaksınız. Yani kişiyle ilgili konularda e, neyi istiyorsanız adil olanı alacaksınız. Ama size gerçekten adaletsizlik yaptıysa bakın kolektif bir okuma, orada da yaptığının bedelini karşı taraf öder dedi. Yani her anlamda adalet aslında sizin yanınızda diyor arkadaşlar bize e, Rumi. Peki meleklerden de istedim. Şöyle bir meleklerden de bir çekelim mi arkadaşlar? Bakalım. Şu, şu, şu bir karıştırayım şöyle. Güneş kartı. Evet arkadaşlar bakın melekler mutlu sonuç, başarıyla e, yola çıkmak ve yeni parlak fikirlerle kendine güven. Arkadaşlar diyor ki müthiş, biraz zamanda bu ilişki evet bir yere gider ama buna biraz zaman vereceksiniz. Mutlu sonuç olur o zaman. Zaten Rumi ne demişti? Adalet. Bu ilişkide adalet sizden yana demişti değil mi? Desteklemişti. Melekler de destekledi arkadaşlar. Mutlu sonuç olur ama bu biraz zaman ister. Burada dikkatinizi çekiyor arkadaşlarım. Çok güzel bir okumaydı, kolektif bir okuma. Bunu söyleyelim arkadaşlarım. Evet, ne diyelim? Eğer e, bu okumayı beğendiyseniz arkadaşlar, özellikle onun öncesinde söyleyeyim, bakın adalet sizin lehinize işliyor, onu söyleyelim, müthiş. Ve güneş kartıyla da e, ilişkiye dair mevzularda tekrarı ya da birlikteyseniz sıkıntı varsa onun daha yukarıya doğru güzel şeylerde e, tırmanacağını söylüyor ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım bu durumla alakalı biraz zaman dedi kartlar bize arkadaşlarım. Evet.
Bireysel değildir okumalar biliyorsunuz. Danışmanlık almazsanız, almak isterseniz shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, şunu da bir totem yapalım mı? Hadi bakalım kolektifim. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.